Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün on üç Ağustos Cumartesi günü iddaa bültenindeki tahminlerimizi paylaşacağız. Bugün yine çok güzel karşılaşmalar seçtik. Umarım seçmiş olduğumuz karşılaşmalar herkese kazandırır. En son paylaşmış olduğumuz YouTube videomuzda e, toplam sekiz adet karşılaşma paylaşmıştık. altı tanesi geldi. Kopenhag kazanır demiştik. Kazanmıştı. E, A Z Alkmaar iki sıfırla kazanır demiştik. Skor vermiştik. iki sıfırla kazandı. West Ham Manchester City, Manchester City iki gol atar demiştik. O tahminimiz kazandı. Fatih Karagümrük Alanyaspor iki buçuk üst dedik. Maçta altı gol çıktı. Tahminimiz kazandı. E, Braga ve Sporting Lisbon karşılaşması karşılıklı gol var demiştik. Geldi. Young Boys maçı, Basel maçı sıfır sıfır bitti. O gelmedi. Bir de Dinamo Moskova karşılaşmamız gelmemişti. Öncelikle hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Çok fazla da zamanımız yok. Zaten bu maçları çok e, analiz ettik. Saatlerce analiz ettik. O yüzden bu karşılaşmaları gönül rahatlığıyla sizlere paylaşıyorum. Hızlı bir şekilde karşılaşmamıza geçelim. Öncelikle arkadaşlar e, Leipzig Köln maçını seçtim. Ha, neden bunu çok seçtim? Leipzig'i çok yakından takip ediyorum. Tabii ki Atisik T V Atilla Arda Bora abimiz de çok yakından takip ediyor kendisi Leipzig'i. Herhalde yani bu YouTube mecrasında ya da hani çok dinlediğiniz kimler varsa bilmiyorum ama en çok kazandırdığımız takımların başında geliyor Leipzig. Yani ne zaman değinsek kazanıyor abi. Leipzig'i biz Şampiyonlar Ligi'nde değiniyoruz. iki gol atar, üç gol atar, iki gol, iki, iki orandan, iki on orandan, iki elli orandan. Yani her zaman bizlere kazandıran bir takım Leipzig. Geçen hafta ben değerlendirmedim Leipzig'i. Çünkü Stuttgart, Stuttgart çok ters bir takım. Açıkçası Köln de çok ters bir takım. Köln, Mainz gibi takımlar eğer biliyorsanız, eğer hani çok yakından takip ediyorsanız Bundesliga'yı, çok ters takımlar. O yüzden bu karşılaşmayı ben Leipzig'in bu sefer hata yapmayacağını düşünüyorum. Biz her zaman Leipzig bizlere kazandırıyor. Bizlere Atisik T V, Atilla Arda Bora abimiz hiçbir zaman yanıltmıyor. Yani her zaman bizler ne zaman Leipzig diyorsak bir bildiğimiz var ki Leipzig diyoruz. Hani yoksa biz ismine yok futbolcusuna yok stadına aşık bir takım değiliz. Oynanan futbola göstermiş olduğu performansa aşık bir yorumcuyuz, bir analizciyiz. O yüzden bu karşılaşmayı gönül rahatlığıyla Leipzig'in kazanmasını bekliyorum. Ama nasıl kazanmasını bekliyorum? bir nokta yirmi sekiz oran verilmiş Leipzig'in galibiyetine. Oynanır mı? Ben oynamam. Hani bir nokta yirmi sekizden taraf almam. Eğer oynayacaksam ben Leipzig'in burada üç sıfır dört sıfır kazanmasını bekliyorum. Ev bir buçuk üst alabilirsiniz. Şu an oran bir nokta kırk sanırım. Hani bir otuz sekiz de olabilir. bir kırk oran. Hani değerlendirilir mi? Değerlendirilir abi. Bu Leipzig kendi evinde Köln'e Yani yenmek istiyorsa zaten gözü kapalı bir golü var. Eğer siz Köln, Mainz gibi takımları yenmek istiyorsanız bu takımlar çok ters, zayıf gibi görünürler. Kadroları çok düşük gibi görünürler ama çok tehlikeli takımlar. O yüzden bu takımları siz yenmek istiyorsanız bir golle yetinmemeniz lazım. İkiyi bir an önce bulmanız gerekiyor. O yüzden ben burada Leipzig'in kendi sahasında iki gol atmasını bekliyorum. Sizlere günün kale maçı olarak ev bir buçuk gol üstünü sizlere paylaşmak istiyorum. Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmamıza geçelim. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ee, Manchester City buradan düştü. <laughs> Her zaman düşüyor zaten. Manchester City her zaman düşüyor buradan açıkçası. Ne zaman koysak düşüyor. Uğursuz takım abi. Futbol ekolu olmayan bir takım açıkçası yani. Bu Paris Saint-Germain her zaman büyük gibi, büyük kulüp gibi gözüküyor ama hiçbir yerde duramayan, e, hiçbir baltaya sap olaman, olamayan bir takım açıkçası. Her neyse şunu da söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar sezon açıldı. Bildiğiniz üzere sezon uzun bir maraton ve uzun bu maratonda her zaman yani tek başınıza olmayabilirsiniz. Buna psikolojiniz, buna ne bileyim yani birçok şey etken var, birçok e, faktör var açıkçası. Biz de gelebilirsiniz, Atik T V'ye katılabilirsiniz. Kanalıma Telegram üyesi, Telegram'dan katılarak e, katıl üyesi olabilirsiniz. Katıldan bekliyorum sizleri açıkçası. Galatasaray Giresunspor karşılaşması. Bu karşılaşmada herkes şimdi Galatasaray yener diyecek. Ben de diyorum ki evet, Galatasaray çok ağır bir favori. Yani ben bir Fenerbahçeli olarak bu maçı izleyeceğim. Niye izleyeceğim? Acaba Mertens oynayacak mı? Şimdi bazıları diyecek ya Mertens otuz altı yaşında. Yok abi, on dokuz yaşında oynayan futbolcuyu da izliyoruz. Sanki bizim ligimizde sanki ne bileyim top sahanın içinde seksen dakika kalıyor da ne bileyim futbolcu e, kişi başı on dört on beş kilometre koşuyorlar da ne bileyim e, hiç maç durmuyor da sanki bizim ligimiz çok üst düzey bir lig de ya abi otuz dört yaşında Mertens ne yapar ki diyorlar. Hani bu çekememezlik mi ya da cahiliyet, yani cahillik mi bilmiyorum ama yani iyi bir niyet olmadığını düşünüyorum. Yani şu an bizim ligimizin kalitesi ortada arkadaşlar. doksan dakika bir maç, elli altı dakikası sahanın içinde kalıyor. Geri kalan otuz altı dakika, kırk dakika ya maç duruyor, ya faul oluyor, ya taç oluyor. Yani oynanmıyor bizim lig. Bizim ligin kalitesine baktığınız zaman otuz beş yaşındaki değil kırk yaşındaki futbolcu da iş yapar. Yani görüyorsunuz Atiba da yapıyor. Yeter ki o futbolcu da iştah olsun, azim olsun, disiplin olsun. Yeter ki istesin. Ya bu benim düşüncem bu. Katılıp katılmayabilirsiniz. Ee, o yüzden ben bunu söylemek istiyorum. Galatasaray'ın galibiyetini tabii oynayabilirsiniz. Galatasaray kazanmasını bekliyorum ama ben burada direkt Galatasaray galibiyeti almayacağım. Nasıl oynayacak şimdi? Kendimi Giresunspor olarak düşünüyorum. Kendimi Giresunspor olarak yorumluyorum. Ben Galatasaray'a karşı nasıl oynayabilirim İstanbul'da? Abi kapanırım. İyice kapanırım. Bulduğum topları da hızlı bir şekilde kontra ataklardan ve duran topları çok iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışırım ve buradan da bir puan almaya çalışırım.
Onun için kapanması lazım. Tabii ki kapanacaktır zaten. Maçın başından doksan dakikaya kadar top Galatasaray'da olacaktır. Ben burada Galatasaray'ın altı yedi hatta sekiz kornerin kullanabileceğini düşünüyorum. İyi bir baskı uygulayacak. Çünkü ön, ön hattı Galatasaray'ın tartışılmaz abi. Seferovic. Yani bakıyor musun? Yani bilmiyorum. Seferovic'i önceden izlediniz mi bilmiyorum ama Seferovic, Yunus, Kerem, yani sağdan soldan iyi bindirmeler de olacaktır. O yüzden buradan Galatasaray'ın kazanabilir evet ama kornerlerin çok kullanabileceğini düşünüyorum. Giresunspor'da hızlı ataklardan iki veya üç korner bulur. sekiz buçuk üst korneri sizlere paylaşmak istiyorum. Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmaya geçelim. Adana Demirspor Sivasspor karşılaşması. Bu karşılaşmada arkadaşlar ben Adana Demir'e favori açılmış bir nokta yetmiş beş oran açılmış. Sivasspor'a üç elli oran. Ben böyle düşünmüyorum. Ben Adana Demir'in kazanacağını bilsem de Adana Demir'in galibiyetini oynamam bu maçta. O yüzden bu maçta ben açıkçası Sivas'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü daha diri, daha disiplinli, daha oturaklı, daha hani ne istediğini bilen bir takım Sivasspor. Adana Demirspor'a bakıyoruz. Ee, kim vardı? Balotelli sakat diye gözüküyor. Zaten Yunus Galatasaray'a gitti. Çok kadrosu değişmedi açıkçası Adana Demirspor'un ama kendi sahasında ben bu maçta berabere bitebileceğini düşünüyorum. Aklımdan geçen skor bir bir veya sıfır sıfırlık bir maç. Hatta Sivasspor kazanırsa şaşırmam. O yüzden sizlere tek tahminim Sivasspor yenilmeyeceği yönündedir. sıfır iki çifte şans. Hatta Adana Demirspor Sivasspor maçına sıfır iki çifte şans ile Leipzig'in ev bir buçuk gol üstünü bir araya getirdiğiniz zaman ikili bir kombin yapabiliyorsunuz. İki maçtan oluşan kupon yapabilirsiniz. Benim de sizlere öneri tavsiyesinde bulunduğum kombin. Hızlı şekilde hızlı bir şekilde bir diğer e, karşılaşmaya geçelim isterseniz. Hangi karşılaşma? Brentford, Manchester, Manchester United. Tamam ya, şu an sesinizi duyar gibiyim yani. Şu an diyeceksiniz ki ya yine mi aldın bu takımı? Yine mi bu e, kaoslu bir takımı aldın? Yani açıkçası arkadaşlar Manchester United ve Leipzig. Manchester United'a baktığınız zaman çok kaybettiriyor değil mi? Biz zaten kısa ve öz alıyoruz. Çok nadir alıyoruz ve değerlendirdiğimiz zaman yüzde doksan kazanıyoruz. En son Manchester United'ı sezon bitmeden önce almıştık. Norwich'le oynuyordu. iki buçuk üst demiştik. Yine kazandırmıştı. Yine kazandırmasını bekliyorum ama çok tehlikeli. Yani nasıl tehlikeli? Brentford'u çok yakından takip ettiğim için bunu diyorum. Brentford kendi evinde kapanmayan, her zaman hücum oynayan, deplasmanlarda daha hani, e, kapanıp da daha kompakt oynarken kendi sahasında bu şekilde oynamayan, kendi sahasında futbolunu hani ya kardeşim ben böyle oynuyorum kabul ettiren bir takım açıkçası.
Ama Manchester United'a baktığımız zaman tam dişine göre takım. Niye? Manchester United geçen hafta Brighton'ı yenildi ama Brighton zaman zaman defansı çok iyi yapabilen, üçüncü bölge hıp hızlı, çok hızlı çıkabilen bir takım. O yüzden ters tepti. Ama burada ben Brentford'un kendi evinde hani kapanacağını, e, hani zaman zaman e, topu Manchester United'a da vermek istemeyeceğini düşünüyorum. Hani oyun anlayışı bu. Oyun anlayışı Manchester United'da ters. Ben burada Manchester United'ın iki gol atmasını bekliyorum. Deplasman bir buçuk gol üstü alabilirsiniz. Oran iki oran sanırım. Bakabilirsiniz. Ben hatta Manchester United'ın kazanmasını beklediğim bir karşılaşma. Yani çok güvenmiyorum defansına. Maguire'i ne bileyim. Zaten kadrosunda çok transferler yapmadı. Geçen sezonun kadrosunu koruyor. Ama ben bu karşılaşmada Manchester United'ın kazanmasını bekliyorum. Çünkü haftaya Liverpool'la oynuyorsun. Zaten geçen hafta Brighton'a yenildin. Bu maçtan da kazanamazsan haftaya zaten Liverpool'la oynuyorsun. O maçta ne yapabilirsin abi? Bu, bu iki maçı kazanamıyorsan Liverpool'a ne yapabilirsin? O yüzden bu karşılaşmada ben Manchester United'ın iki gol atmasını bekliyorum. Kazanmasını beklediğim bir karşılaşma. E, çünkü buradan da hani açıkçası nasıl bir skor bekliyorum? bir iki veya sıfır ikilik bir maç. Hani Manchester United iki sıfır kazanır ya da iki bir kazanır gibi düşünüyorum. O yüzden deplasman bir buçuk gol üstü alabilirsiniz. E, taraf oynayanlar maç sonucu iki, al, maç sonucu iki de alabilir. Bir diğer karşılaşmamız Dinamo Moskova Krasnodar karşılaşması. Geçen hafta Dinamo Moskova maçına karşılıklı gol var demiştik. Maç üç sıfır bitti. Sanırım iki sıfır mı üç sıfır kazandı ama yani dört tane toplar da e, öyle pozisyonlar verdiler ki hani karşı takımın beceriksizliği yüzünden atamadılar. Ben burada Dinamo Moskova kendi sahasında gol atmasını bekliyorum. Krasnodar'ın da gol atmasını bekliyorum. Karşılıklı gol varı da sizlere paylaşmak istiyorum. Eğer bu karşılaşmada Dinamo Moskova yine beni yanıltırsa ya uzun bir süre Dinamo Moskova'yı almak istemeyeceğim. Çünkü çok e, yani nasıl size söyleyeyim, sahada maçı izliyorsunuz ya da kadrosuna takip ediyorsunuz ama alınan skorlar çok saçma. E, o yüzden bu karşılaşmada ben karşılıklı gol varı sizlere paylaşmak istiyorum. Hızlı bir şekilde kuponumuz, hani sizlere kupon paylaşmak gerekirse neydi? Leipzig ev bir buçuk üst. Bir daha abi Adana Demir Sivasspor maçına sıfır iki çifte şans. Bu şekilde değerlendirirseniz iki oran falan oluyor. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Katılda üyelik almayı unutmayın. Telegram'la katılmak istiyorsanız, ayrıcalıklardan faydalanmak istiyorsanız <coughs> katılabilirsiniz. Bir sonraki <coughs> konuşamadık anasını satayım. Bir sonraki videoda görüşürüz.